11 Aralık tarihinde bahçede güneşin altında çay içiyorum. Gerçekten inanılmaz. Sıcaklıklar çok yüksek. Yağış yok ve bir kuraklığın içindeyiz. Siz de farkındasınız zaten. Peki bu ne tip bir kuraklık bu? Meteorolojik bir kuraklık. Yani eğer yağışlar başlarsa bu kuraklık son bulacak anlamına geliyor. Doğa da kendisini hızlı bir şekilde geriye toparlayabilir. Ama eğer bu kuraklık devam ederse bu şekilde, işte o zaman hidrolojik kuraklığın içine girdik demektir. Ve aylarca devam eden meteorolojik kuraklığın sonunda biz artık su kaynaklarımızda azalmayla karşı karşıya kalabiliriz. Rezervuarlarda bir azalma, yeraltı su kaynakları azalabilir ve bunlarla karşı karşıya kalabiliriz. Peki hidrolojik kuraklık uzarsa daha da ne olabilir? İşte o zaman bitkilerde, biyoçeşitlilikte azalma gerçekleşebilir ve gıdaya ulaşmamız zorlaşabilir. Neyse ki o aşamada değiliz şu anda ve meteorolojik kuraklığın bir süre daha devam etmesi ihtimali var. Çünkü Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün öngörülerine göre önümüzdeki bir ay boyunca yine sıcaklıklar mevsim normallerinin üzerinde olabilir. Ve bundan dolayı da şimdiden önlem almamızda fayda var aslında. Biraz suyumuzu temkinli kullanalım. İşte evlerde tabii temkinli kullanmak çok önemli ama asıl endüstride çiftçilerimizin de tabii çok bilinçli olması gerekli bu konuda. Kuraklığın olduğu bölgelerde illa çok su gerektiren bitkileri ekeceğim diye ısrar etmenin de bir anlamı yok. Yani durum aslında şu an çok vahim değil ama çok iyi de değil. O yüzden önlem almakta fayda var.